Kocaman bir uçak görüyorsunuz 5,5 ton ama bizim için o ufak 2 metrelik uçak hepsinin babası, büyük baba bizim için o.
Şimdi bu Baykar'ın aslında
Onun bu 20 metre kanat açıklığı olan bir uçak.
kurulduğu günden bu yana know-how'ının, yani teknoloji birikiminin de bir anlamda doruk noktası ya veya amiral gemisi diyebileceğimiz bir üründen bahsediyoruz.
Evet, evet.
Ve bu ürün aktif olarak kullanılmaya başlandığında gerek teknolojisi gerekse kabiliyetleriyle yine kendi alanında Türkiye'de bir çığır açacak, önemli imkanlar yaratacak.
Yani dünyanın yani çıktığında en moderni olacak bir kere. Çünkü teknoloji biliyorsunuz çok hızlı ilerliyor.
Çok önemli bir şey söylediniz. Ben onun altını bir çizmek istiyorum. Bu teslim edildiğinde veya tamamlandığında dünyanın en moderni olacak.
Evet. Şöyle şundan dolayı zaten yani geçen sene aldığınız cep telefonuyla bu sene aldığınız cep telefonu bir mi? <clears throat> Yani teknoloji o kadar inanılmaz bir hız var ki burada en son yapılan genelde en iyi oluyor ama tabii bu bir yarış.
Ciddi fark var arada.
Sürekli yenisi çıkıyor, sürekli daha iyisi, sürekli geliştirmeler. Akıncı büyük bir proje. Yani çok alt bileşeni olan, çok alt sistemi olan, işte önünde akıllı radarı var, elektronik harp sistemleri var. Türkiye artık az önce bahsettik %15'lerden %65'lere yerli katkısını getirdi dedik. Son 15 senede kendi milli akıllı mühimmatlarını yaptı, seyir füzesini yaptı. Bakın bunların hiçbirini yurt dışından alamıyorsunuz. Yani Roketsan Türkiye'nin seyir füzesi TÜBİTAK SAGE geliştirdi. Seyir füzesini yaptı. Bu 400, yani 300-400 kilometreden akıllı bir şekilde hedefi gidip vurabilen füzeler ki Akıncı'ya da takılacak. Milli akıllı mühimmatlarını yaptı. Yine hep bunlar yurt dışından aldığımız şeylerdi. İşte hem koordinat güdümlü hem lazer güdümlü mühimmatlarını.
Ve hatta alamıyorduk, yani sipariş ediyorduk ve
Bunların hiçbirini alamıyorsunuz Hakan Bey. Şayet politik ortam o gün uygun değilse, yani mesela savaş uçağını alabiliyorsunuz değil mi?
uygun değilse
Ama İHA'yı SİHA'yı niye alamıyorsunuz? İHA ile SİHA ile mesela savaş açacak değilsiniz kimseye. Terörle mücadele kullanılacak. Savaş uçağı ama mesela başka bir devlete karşı kullanmak için, savaş için alınıyor değil mi? Savaş uçağını alabiliyorsunuz, İHA SİHA vermiyor. Niye bir tek terörle mücadelede kullanılacaktı? Yani o günkü ortam, politik ortam neyse, siyasi konjonktür neyse,
Türkiye kendi güvenliğini, bu Akıncı'nın görüntülerini bu arada izleyicilerimizle paylaşıyoruz. Beni çok heyecanlandıran projelerden biri.
evet, o kanatları yok. Orada
Motor testi mi yapılıyor orada?
motor test, ilk motor testi, şimdi geçenlerde de tam güç motor testini yaptık. Tabii şimdi böyle bizim için çocuğun, bebeğin
Çok çarpıcı görünüyor ama. Büyük heyecan uyandırdığını düşünüyorum. Büyümeye başlaması gibi.
büyümeye başlaması gibi. Şimdi yeni doğdu gibi düşünün. Şimdi bu emekliyor ufak ufak.
Şimdi Selçuk Bey, bu konulara çok hakim olmayan izleyicilerimiz için de bir altını çizelim. Dünyadaki mevcut ve diğer sistemlerden nasıl bir farkı var? Bir kere bunun bir SİHA olduğunun altını çizmek istiyorum. Yani silah taşıyabilen ve taarruzda da gerekirse kullanılabilen bir şeyden bahsediyoruz.
Evet. Mesela şöyle bir fark var.
Mevcutlardan nasıl bir farkı var kapasite olarak?
Bir kere havadan havaya taarruz kabiliyeti olacak. TÜBİTAK buna çok Özel mühimmatlar yapıyor. Havadan havaya mühimmatlar. Aselsan da önüne çok özel bir radar yapıyor ve savaş uçaklarını görebilecek. Bunun yanında savaş uçaklarını görüp uzaktan o TÜBİTAK'ın da geliştirdiği füzelerle vurabilecek. Sonra çok stratejik görevler icra edebilecek elektronik harp kabiliyetleri olacak. Mesela hava savunma radarlarının yerlerini tespit edebilecek.
Çok önemli bir şey.
Uzaktan.
Çok önemli.
Çok önemli bir şey şu anda bizde olmayan bir kabiliyet.
İlk defa mı geliyor bu?
Ve insansız bir şekilde yapacak.
Yani
Bakın bugün hava savunma sahası olan, hava sahasında hava savunma olan bir yere biz şu anda uçaklarımız hem insanlı olduklarından hem de o kabiliyet olmadığından taarruz yapamıyor. Kendini savunmak için de hatta sıkıntıya düşebiliyor. Şimdi bir kere radarların yerini tespit edebilecek yüzlerce kilometre öteden. Bunun yanında tabii insansız olması çok büyük avantaj. İnsan olduğu zaman şöyle bir durum oluyor. Yani şayet uçağınız vurulduğunda savaşı kaybetmiş oluyorsunuz bir yerde.
insanı kaybedebiliyorsunuz. Böyle bir geri dönüşü olmayan bir şey.
Tabii insan çok kıymetli, her şeyden kıymetli insan. Bir de bunlar akıllı bir şekilde çoklu olarak da yani filo gibi de uçabilecekler. İnsan birinde bir kabiliyet, diğerinde bir kabiliyet. Yani aslına bakarsanız burada uçan bir uçak değil.
Kamikazelerle birlikte gidebilecekler mi? Kamikaze dronlar bunlara eşlik edilebilir mi?
Ona da takılabilecek.
Bir filo olarak.
Elbette, çünkü bu uçak 5,5 ton. Bakın burada eğer sadece bir uçak olarak bakacak olursanız buna insanlık havacılık tarihi açısından, yani gövde olarak bakacak olursanız, işte motor olarak bakacak olursanız insanoğlu bu tarz uçakları, yani hatta bugün yaptığı uçakların çok daha gelişmişlerini 1960'larda 70'lerde yapmış. Ses hızının birkaç katı hızında. Bugün insanoğlunun tabii yani çok yüksek irtifa, ama bu da başka bir şey var.
Süpersonik uçaklar.
Burada asıl olan içindeki elektronik donanım ve yazılımlar. Yani çok karmaşık, yani o dönemde yapılanlara göre veya bugün yapılanlara göre, bugünkü normal bu boyuttaki uçaklara göre aslında çok daha karmaşık sistemler ve stratejik hale getirenler de onlar. Yani az önce radarından bahsettim. Mesela ön tarafına takılacak radarından. Bu çok stratejik bir kabiliyet. Yani bu boyutta bu 12 kişilik bir uçak gibi düşünün insanlı olacak olsa. Bu teknolojiyle kıyasladığınızda, yani Akıncı'nın teknolojisiyle kıyasladığınızda çok daha basit kalıyor tabii. Akıncı çok daha içindeki donanımlarla ve bunlar ve yazılımlarla çok stratejik bir teknoloji haline geliyor.
Komplike.
Bu saydığım özelliklerin, özellikle yıllara sari katılacak bu özelliklerin, az önce yani niye en modern olacak diye sordunuz. Bu özellikleri şu anda sahip insansız hava aracı yok. Tabii bu da gelişiyor da. Yıllar içinde bu özellikler.
Amerika Birleşik Devletleri, Rusya ve İsrail gibi bu alanda gelişmiş ülkelerde de böyle bir şey yok mu şu anda Selçuk Bey?
Şu anda az önce bu saydığım kabiliyetlere sahip bu sınıfta insansız hava aracı yok ama mesela bir üst sınıf var diyebileceğimiz.
Dünyada bir ilk diyebiliriz buna. Lütfen.
Yok yok, şu anlamda söyleyeyim. Mesela insansız savaş uçağına çalışılıyor şu anda. Amerika çalışıyor, Çin çalışıyor. Rusya geçenlerde ilk uçuşunu yaptığını duyurdu. Avrupa'da bir proje vardı, o durduruldu. Başka sınıfta olan insansız savaş uçağında bunlar çalışılıyor şu anda. Ama bu bir yarış söylediğim gibi.
Bu bir SİHA kategorisinde ilk diyebiliriz.
Yani bu biraz da insansız savaş uçağı gibi değil. Biraz daha
Farklı bir kategoride.
stratejik görevler yapan, operatif sınıf deniyor buna. Stratejik görevler yapan, işte 5,5 ton ağırlığında 1,5-2 tona kadar 1,5 ton yük taşıyan da keşif odaklı, biraz daha keşif etrafında, yani uzun süre ve yüksek irtifada havada kalan insansız hava aracı. Bunun bir farklı sınıfı insansız savaş uçağı artık.
Evet. Şimdi tabii
Yani biraz daha yüksek hızlarda uçan.